Birlikte tekrar karşınızdayız.
Yapıyor.
Evet, al bakalım hamurunu.
Açıyor.
Hangi renk hamur bu?
Hamuru.
Hangi renk bir hamur?
Ama nasıl?
Sarı.
Nasıl?
Evet. Açayım mı?
Olamaz.
Tamam. Acıdı mı?
Acımıyor.
Dişinle yapma, ben açarım anneciğim.
Ama ben yapabilir misin?
Tabii ki veririm. O ne demek? Niye düşmüyor?
Ben yapacağım.
Sen yap.
Tamam.
Ay.
Oldu.
Oldu. Aferin sana.
Yaptım.
Aferin sana.
Oluyor.
Ver bakalım bana boş kutusunu.
Kıyıyoruz.
Kolları açıyorum.
Yaptım.
Pasta mı yapıyorsun?
Anne.
Hı.
Kıyık yapacağım anne.
Yap bakalım.
Onu verir misin?
Tabii ki veririm.
Ben şey. Bak. Bak. Diyordun mu?
Çok güzel oldu. Kurabiye mi yaptın?
Ay, kutu.
Yapıştı ya.
Kapta yapıyor.
Pasta mı yapıyorsun?
Bunu da annem yapacağım. Yapacağım.
Merhaba.
Yapacağım. Ama yapacağız. Tap tap yapacağız.
Pasta mı yapıyorsun?
Hı hı.
Tamam.
Taptım yaptım.
Yaptın mı?
Hı hı. Kayıyor seni. İşte bak. Ay attı. Tamam. Ay. Aa. Ay yapıyor. Oh.
Ne oldu?
Pişirdi.
Yapıştı mı?
Ben yapacağım. Yapacağım. Oturamıyor. Bak ısırıyor.
Oluyor mu?
Oluyor anne.
Oldu mu?
Yapışıyor anne.
Yapışıyor mu?
Hı hı. Yapacağım anne. Bak. Anne, aha. Ne bakıyor anne? Bak.
Yapışıyor mu kızım?
Aha. Gördün mü?
Gördüm.
Bak.
Ben de oynayabilir miyim hamurunla?
Patanı.
Oynamayayım mı?
Patanı.
Bir tane mi?
Hı. Al.
Teşekkür ederim.
Hı. Benim bunu aldım. Bunu yaptım. Patanı yapacağım.
Makarna mı yapıyorsun?
Hı hı. Aha bak.
Çok güzel oldu biliyor musun?
Hı hı. Ben yapıyorum anne.
Sen mi yapıyorsun? Peki senin adın ne?
Attı.
Senin adın ne?
Ayna.
<gasps> Alina mı?
Beşiği.
5 yaşında mısın? Hmm.
Anne.
Hamur oynuyorsun.
Şaşırdı.
Ha, bakalım sana makarna yaptım.
Oluyor.
<laughs> Beğenmedin mi? Olmadı mı?
Evet. Büyük ya.
Büyük mü yapayım?
<laughs>
<laughs> Ya niye beğenmedin?
Ama ben videoyu
<laughs> Tamam.
<laughs> Dostum anne.
Tamam, büyük yapayım. Tamam.
Nasıl bak? Olur. Ya biliyor musun anne? Biliyor musun? Anne biliyor musun?
Hı.
Anne biliyor musun anne?
Öyle mi yapayım?
Hı hı.
Tamam.
Koy tamam mı? Babasını bilir mi?
Hı?
Babasını. Ayı mı anne ya sen?
Senin var ya hamurun.
Ben ama.
Hı hı.
Anne, açayım anne.
Hı.
Hemen oldu.
Benim hamurum. Aa bak böyle olur mu?
Oluyor.
Oluyor mu?
Olmaz. Olmaz. Öyle yok. Yapacağım anne. Anne böyle yapacağım. Anne koydu.
Kırılıyor mu?
Tutuyorum anne.
Böyle olur mu?
Olmaz.
Olur mu böyle?
Hayır.
Aa bak.
Anne.
Büyük mü yapayım?
Yok. <laughs> Yap. Yap. <laughs> Apsiyor anne. Ah, anne. Anne pişiyor anne.
Yapışıyor mu?
Evet. Anne. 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 Anne pişiyor.
Ah. Oldu mu bunlar?
Bak. Duyuyor mu?
Beğendin mi bu makarnaları?
Bak anne bak.
<gasps> Çok güzel olmuş.
Buldum anne.
Çok güzel oluyor.
Anne koyacağım. Hı. Bak. Aşı yapacağım.
Oluyor mu Alina?
Bak. Gördün mü? Bak.
Çok güzel oldu.
Babasını annemiyim. Neden?
Ah.
Anne ne yaptın?
Sana makarna yaptım.
Ha, nasıl? Ne?
Yerim seni.
Ders yapıyor. Evet, ders yapıyor.
Beğendin mi?
Evet, ders yapacağım. Bak, gördü bak.
Çok güzel oldu.
Aldım anne.
Al anneciğim.
Al ya.
<laughs>
Al.
Olmuyor mu?
Almıyor.
Neden?
Dedi.
Neden?
Dedi. <laughs> Mama yok.
Sen mi yaptın?
Hı hı. Aldı. Aa, o da aldı. Hoppa. Anne, o da aldı. Evet, istersen mi? Anne bak, duyuyor mu? Bak, duyuyor mu? Anne bak. Anne bak.
<gasps>
Bak buna kalktım.
Çok güzel olmuş.
He? Ah, bunu açayım mı?
Çok Evet, hadi pişir bakalım.
Koydum anne. Koyuyor anne bak. Anne bak.
Aa, pişecek mi şimdi bunlar?
Hı hı.
Tamam.
Ne yapıyor?
Tamam.
Ay yapacağım. Tekne.
Hı hı.
Ah, attı.
Düştü ya.
Ah, ama bozuldu.
Bozuldu mu?
Ama attı.